İşte tam olarak anlatmak istediklerimiz bunlardır. Burada anlatılan hikmetler, faziletler sadece Rabbimizden geldiğine göre şu anda kalıp bunlardan feyiz almaya çalışın. Belki sizlerin de kalbine bir sözlük iner. Rabbimizin katından bir bölüm iner. Sizler de belki doğru yola eriştirilenlerden olursunuz. Kim bilir? Ama artık bırakın, zanda bulunup iftira atıp yargıladığınız sürece, sorguladığınız sürece sadece kendinizi boşluğa atıyorsunuz. Bu boşluk başta hissettirmez kendini. Ama zamanla boşluğun içinde kayboluşa çekilirsiniz. Kaybolmaya başladığınız anda korkularınız artar. İşte bu yüzdendir ki korkuları çok olan insanlar kendilerini kaybolmuş ve güvende hissetmezler. Ama Rabbine güvenip sığınanlar, kendinin korunduğunun bilincinde olanlar, yaratıcıya teslim olanlar korkmazlar. İşte onlar cesaretle, haykırarak yüksek bir sesle haktan geleni anlatırlar. Sen sesimi duyan, şimdi kararını ver. Tarihin tozlu raflarda bıraktığı korkanlardan mı olacaksın? Yoksa tozlu raflarda bile olsa her zaman anılanlardan mı olacaksın? Taşlar, taşların altında ezilmeye hazır olun. Ama hakikati anlatmaktan korkmayın. Korkanlara yol yoktur çünkü. Yol kaybolur. Ama korkmadan gidenlere o yol sonsuzluk olur, uçsuz bucaksız olur. Yolu gitmekten ne yorulursunuz ne bıkarsınız. İşte öyledir Rabbimizin yolu. Hak'tan geleni bir kere gördüyseniz onun rahmetinde huşu ile kaybolursunuz. Sözlerimizi akledebilenlere yine çok güzel öğütler verdik. Akledemeyenler masal gibi dinlediler. Bir de üstüne kahkaha attılar. Onlara de ki Eda, attığınız kahkahalarda umarım bir gün gafletinizi görürsünüz ve uyanırsınız. Zira sizler ön yargılarınızdan, kibrinizden, gururunuzdan kurtulamadığınız sürece mesajları alamayanlardan, örtülü olanlardan olacaksınız. Örtünüzün üzerindeki kabuk her seferinde artıyor bilin isteriz. Zamanla kalbinizi kaybettiğinizde yolunuzu kaybettiğinizi de anlamayacaksınız. Çünkü kalbiniz size hiçbir şekilde uyarı vermeyecek. İşte sen sesimi duyan, hala kalbin seni bir yerlerde uyarıyorsa bil ki sen şanslı olanlardansın. Bil ki sen Rabbim tarafından uyarılanlardansın. Ama sen hiçbir şekilde kalbinden uyarı almayan, kalbinden işaret almayan, kalbini kullanmayan sen Ne acı ki kalbini yok sayanlardan olmuşsun. Ama unutma, yine Rabbimize sığın, belki o sana yeniden bir kapı açar. Onun ol demesiyle her şey olur. Mucize mi istiyorsun? Bak kalbine, dön içine. Rabbim sizinle. Konuş haydi onunla. Bul özündeki iyiliği, kalbinin en derinliklerindeki sesi. O sesi bir kere duyarsan, o ses sana hep doğru yolu gösterir. İşte sen sesimi duyan, doğru yolu bulmak istiyorsan Rabbimizden iste. O sana mutlaka yolunu gösterir. İşte böyledir hakikatler. Kim ki yolunu Rabbimizden ister, yol da ona gösterilir. Bazen bizler aracılığıyla bu yol gösterilir. Bazen de tamamen kişinin kalbine bu hissiyat verilir. İşte Rabbimizin hikmetleri sonsuzdur. Onun yüceliği sonsuzdur. Zümer suresinde de hatırlattığımız gibi övgüler sadece O'nadır. İlahlar edinmeyin kendinize. İnsanlara hayran olmayı bırakın. İnsanların söyledikleri değildir bunlar. Rabbimizin sözleridir. Ona hayran olun olacaksanız. Ondan geleni duyun duyacaksanız. Eda'yı, İklima'yı ve diğerlerini duymayın. Onları değil, Rabbimizi duyun onların dudaklarında, ağızlarında, kelamlarında. Onların sözlerinde kerameti aramayın. Onların sözleri, okumaları, anlık okumaları Rabbimizin kerametidir. Onun kelamıdır. Sizler insanlarda keramet ararsanız sonu hüzünle biter. Zira insanlar ölürler ve giderler. Onlar gerçek evlerine dönerler. Ama Rabbimizin sözleri baki kalır. Bakın Kur'an-ı Kerim'e, bakın diğer kutsal kitaplara. Aralarında şeytanın oyunları olsa da Rabbimizin sözleri titretiyor kalbinizi yine de, değil mi? İşte böyledir Rabbimizin kelamları. İnsanlar gider, onlar evlerine dönerler ama Rabbimizin kelamları kulaklarda, kalplerde titreşim yaratır. İşte böyledir. Sizler haktan geleni anlayacaksınız. Şimdi şifalananlar uyuyacaklar. Şifalanamayanlar kibirlerinden öfkelenecekler. Onlara de ki Eda, öfkeni bırakıp kibrini bırakabilirsen eğer, sen de şifanı Rabbimizden alırsın. Sen de bizler gibi okuyabilirsin. Çünkü bizler sadece kalbimizle ona gittik. Kalbimizi ona açtık. Rızamızı sadece ondan bekledik, ondan istedik. İnsanlar ne der diye düşünmedik. Onların kalıplarına girmek zorunda hissetmedik. Zira bizler de sizler gibi biliyorduk ama doğrularını öğrendik. Ve doğruda huzur bulduk. Rabbimizin huzurunu, onunla bir olmanın huşusunu yaşadık. İbadetlerimizi onunla aramızda yaşıyoruz. Sizlerle sadece ruh kardeşliğini, iyiliği, güzelliği, sevgiyi konuşmak istiyoruz. Sizlere sadece hakikatin yolundaki güzellikleri anlatmak istiyoruz. İşte bu yüzdendir burası. İşte bu yüzdendir bu sofra. O halde oturacaksan otur sofraya.
Eğer beğenmeyeceksen, eğer burun kıvıracaksan haktan gelene, şimdi git yoluna. Ama bir kere oturursan hazır ol. Zehirlemeye çalışan da olacak, nifak tohumları atmak isteyen de. Ama sen kendinden eminsen, Rabbim beni korur dersen, ne zehirden korkarsın ne nifaktan. Söyle onlara Eda. Akledebilenlere yine çok güzel öğütler verdik. Akledemeyenler kendi yollarında hoş kalsınlar dediler.
Çünkü kadimlerden ben şunu öğrendim.
İşte benim de kalbim onaylamadı.
Mehdi denilen şey, yani Mehdi, bir Mehdi bekliyorsanız Rabbinizden gelen ilim. İnsanların düşündüğü gibi bir şey değil ve insanların zaten şaşırdığı nokta burası olacak.
İşte
Herkes kendi hakikatini, kendi kitabını okursa, fıtratını okursa zaten herkes değişecek. Yani ben herkes de öyle yapıyorum Bahar. Yani sadece Çetin Tatar için değil, Mehdi konusunda, çünkü kadimlerin net bir şekilde bir kurtarıcı birisi gelmeyecek. Hani bu bir gerçek yani. Onların bildiği şekilde birisi gelmeyecek en azından. Hani bize çünkü o şekilde söyleniyor hep. O sancak, o işte adı şöyle olacak, bu böyle, hani var ya rivayetler.
Hı,
Kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Yani karanlıklardan doğan güneşi ben de açıkçası bir lider mi bir şey bekliyordum ama açık açık dediler ki haktan gelen ilim. Rabbimizden gelen ilim dediler. Yani bu ilmi kim alır taşırsa o da zaten şunu da diyorlar. Herkes kendi başrolünde, kendi şeyi olacak diyor yani.
evet. Ya bir var ki boyutları merak ediyorum.
Murat Bey, siz Mehdi geleceğine inanabilirsiniz. Ben yaşadığım mucizeye bakıyorum. Kadimlerde diyor ki Rabbimizden gelen ilim Mehdi'dir diyorlar. Kibirinizde Deccal'in, Deccal'iniz de kibir arkadaşlar. Deccal'in de kibir olduğunu söylüyorlar. Kibre kapılan kendi Deccal'ini kendisi yaşıyor ve bütün insanları da etkileyen bir şey zaten. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Yani her şey, herkes iradesiyle yapıyor her şeyi. Ben öğrendiğimi söylemekle yükümlüyüm. Eğer ben burada Mehdi var diye kabul edersem hakikatin üstünü örtmüş olurum. O zaman hiçbir farkım kalmaz. Öyle bir anlatıyorlar ki sanki insanları hidayete Mehdi kurtaracak dünyayı, insanlığı. Hayır, Rabbinden gelen kurtaracak. Yine Rabbinin öğretileri, uyarıları sana yolunu gösterecek. Yani o kadar güzel bir açıklama ki yani şu an kalbimdeki Mehdi olayı oturdu tamamen. İlim, Rabbimden gelen bilgi, öğreti, ilim. Bu ilmi alıp, o bilgiyi alıp hayatına geçirebilen kendini kurtaracak zaten. Sen değişirsen, ben değişirsem kurtulur her şey. Değişir. Yani ben Mehdi'yim deyip birileri ortaya çıkıp gelin benim peşimden, ben Allah'ın... Hayır, bu değil. Önce kendisi değişecek Mehdi denilen insan. O kendi kendinin Mehdi'si olacak. Öbürü kendi kendinin Mehdi'si olacak. Herkes amacı, dünyaya geliş amacını anladığı takdirde zaten her şey değişir.